Vatandaşların hakkı olan kısım bir kısım ilçelerde kullanılmış oluyor. Bunu bir ihsanda bulunuyoruz diye anlatmıyorum. Aslında bu bir zorunluluk. Tabii Büyükşehir Yasası çıkarken ilçe belediye başkanlarımızın çokça ifade ettiği belediye gelirlerinin bir kısmı Büyükşehir'e aktarıldı diye bir ifade var. Doğru. Problemler maalesef halledilememişti. Büyükşehir Belediye görevine geldiğimiz andan itibaren üç temel konuda eksikleri tamamlamak için yola
Ana kademe, gençlik kolları, kadın kolları ve tüm mahalle temsilcileriyle birlikte koşturdunuz, gece demediniz, gündüz demediniz. Yağmur demediniz, kar demediniz. Bizzat çalışmalarda devletimizle barıştırdı. Burada görüyorum. Özellikle kadınlarımızı sosyal hayat
Büyükşehir Belediye görevine geldiğimiz andan itibaren üç temel konuda eksikleri tamamlamak için yola çıktık. Birincisi altyapıyı tamamlamayı arzu ediyoruz. Belki gözle görünmüyor. Yaptığımız işleri toprağın altına gömüyoruz ama sürdürülebilirlik açısından çok önemli. Eğer biz bu işleri yapmasak geçtiğimiz yıl kurak sezonda musluklardan temiz su akma şansı yoktu. Ya da atık su arıtma tesislerini yapmasak oluşturduğumuz kirlilik çevreye olan etkisi bir süre sonra dönüp bizi vuracak haldeydi. Bununla ilgili konuları hallediyoruz. İnşallah son aşamaya geldik. İkincisi Konya'da marka haline gelmiş komeklerimiz, meslek edindirme kurslarımız, bilgihanelerimiz, lise medeniyet akademilerimizin ilçelerde özellikle hanımlarımızın sosyal hayatına katkı sunması için bir çaba ortaya koyuyoruz. Üçüncüsü ve en önemlisi de kırsalda yaşayan vatandaşların gelirlerini arttırmak için yeni ürün desenleri oluşturmaya çalışıyoruz. Çiftçi eğitimleri veriyoruz. Tarımsal desteklerde bulunuyoruz ve buna baktığınızda Konya Büyükşehir Yasası'nı en iyi uygulayan il olarak Konya modeli belediyecilik anlayışıyla Türkiye'ye örnek bir hale gelmeye başladı. Türkiye'nin çok daha büyük ve güçlü olması adına yapıyoruz. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'a destek olmak için yapıyoruz ve görevimiz ne olursa olsun işin sonunda aklımızda kalacak, torunlarımıza anlatacağımız şey biz Recep Tayyip Erdoğan'ın dava arkadaşıydık, onunla beraber siyaset yaptık demek. Bunun Konya birlik beraberlik içerisinde hareket ediyor ve Konya'da güzel işler oluyor diye gelen herkes ifade ediyor. Biz de bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Size hizmet etmek bizim için büyük bir şeref ve onur. İnşallah bundan sonra da hizmet etmeye devam edeceğiz. İnşallah 2029'a kadar da hep birlikte verdiğimiz sözleri yerine getirmek için çaba sarf edeceğiz, gayret edeceğiz. Rabbim muvaffak etsin diye dua ediyoruz. Bu dönem aile yılı. Biliyorsunuz tüm dünyada büyük bir sapkınlık Propagandası var. Herkes biliyor ki aileyi dinamitlerseniz toplumu dinamitlemiş olursunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi eğer kadın güçlüyse aile güçlü, aile güçlüyse millet güçlü. Dolayısıyla kadınlarımızı, gençlerimizi, çocuklarımızı korumamız gerekiyor. Özellikle bu sapkın akımlardan çocukları korumanın yolu da evde huzurlu bir aile ortamının oluşması.
Kadını olmayan faaliyetin yarım olduğunu, eksik olduğunu, yapıcı unsurun kadın olduğunu her zaman söyledik ve bunu ilk önce Cumhurbaşkanımız söyledi. Ve bugüne kadar AK Parti'nin başarısında, 24 yıldır iktidar olmasında, yereldeki tüm meseleleri cesaretle çözmesinde, küresel alandaki tüm meselelerde cesaretle dik durmasında kadının, kadın kollarımızın çok büyük payı var. Lütfen gayretlerinizi, çalışmalarınızı ilk günkü aşkla devam ettirin. Bizler her zaman sizin desteğinize, duanıza ihtiyaç halindeyiz.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere hizmete sevdalı kadrolar olarak sizlerin desteğiyle çalışmaya gayret ediyor. Başkanımızın Konya'mızın derdiyle dertlenişinin ve yaptığı hizmetleri anlatmaktaki iştiyakını görünce dedim ki Konya hamdolsun ki hiçbir zaman AK Parti döneminde sırtı yere gelmez. Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem ekibine canı gönülden teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Bakalım. Niye bakıyorsun?
Hadim ilçemizin ardından Akören ilçemizi davet etmek istiyoruz.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Evet, Çumra ilçemizin ardından Bozkır ilçemize devam etmek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Bozkır ilçemizin ardından Taşkent ilçemizi davet etmek istiyoruz. Buyurunuz. Efendim, Taşkent ilçemizin ardından Hadim ilçemizi davet etmek istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.